Herkese merhaba, ben Şenol. The Hunter'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. İki bölüm arasında yayında bir miktar kastık. Öncelikle elimdeki silah zaten bizde varmış. Nasıl oldu kaçırdım ben bilmiyorum. Şuradan hemen ilk başta o gelişimleri göstereyim. Normalde bizim kullandığımız şuydu. Ranger 243 ki ücretsiz cephanesini kullanıyorduk. Onun da güzel cephanesi var. Şu an elimdeki şu. Kilitli gözüküyor ama nasıl oluyorsa storage'da vardı abi, kullanıyorum. 270 Stradivarius. Rifle olarak da şu an kullandığım cephanesi onun şudur. 270 soft point bullet. 150 metre etki yapıyor. 17 penetration'ı var. Şunu boş almıştım zaten, onu geçin. Artı standart kullandığım tüfeğe de şöyle bir mermi de alabiliyorum ki 30 penetration'ı var maşallah. Expansion etkisi ne kadar oluyor ondan emin değilim. Expansion yayılma demek de içinde mermi yayılma falan, ne bileyim içine girdi. Ya penetration delme olması lazım da expansion yayılma tam olarak açıklamasını onu bilmiyorum. Yani şunun düşük, şu an benim kullandığım 24. Ama bunun da penetration 17 mesela. Diğerinde bu mermiyi kullansam 30. Bu mermi bir tık daha pahalı. Ya kısacası şu anda yeni tüfeği kullanacağım bu bölüm. Yeni tüfek. Cephanesi de bu abi. Ki bunun güzel tarafı recommended class olarak 4.8 ki ayrıntılı olarak biraz daha iyi gireceğim bu işin içine. Yani 5 saat falan da oynadım şeyde, yayında. Az çok bayağı bir jeton düştü diyebilirim. 4.8 bunun çünkü recommended class'ı. Bunda mesela 2.6'ya kadar. Şimdi silahımız o. Eyvallah. Onun dışında paramıza bakın abi. <laughs> 22.424 ki yayında da görmediniz onu. Şurada Hunt Club Beta'da belli başlı achievement'ları yapmıştım, alamıyordum. Tıkladım hatta yayında hata vermişti oyun. Bu sefer denedim, oldu. Şu an alabildim yani. Kısacası para bok. Ama rifle skill gerekiyor yüksek rifle'lara geçmek için. Artı neler avladığımı falan da burada da gösterebilirim bu arada. Neredeydi? Trophy Lodge değil. Lan yine mi unuttum? Ha, Codex, Hunting Log, History'den de neler avladığımıza tek tek bakabiliyoruz abi. Buradan her şeyi gösteriyor. Elki 8. ayın 26'sında avlamışım. Bilmiyorum ne zaman neyi avladım da kısacası geçen yayında latest dediğim zaman baktığın zaman şuradan yukarısı full geçen yayında avladıklarım. 3, 4, 5, 6. Bir de muz tabi, geceyi geçtikten sonra muz da avladım. 7 tane şey avlamışım. Muz da bayıltabildim. Bu silahla bayıltabiliyorum ama cacık da o muz. He, artı yayında anladığım kadarıyla baba. Şurada bayağı bir nöbet tuttum. Black Bear gelmedi. Gelmedi yani. Kokudan mı bilmiyorum. Fısfısı sıktım. Ona rağmen Blackbeard maalesef burada hiç yakalayamadım. Bir sefer bir uzakta yakaladım, vurdum da hafif yaraladım. Bir şey olmadı. Onun dışında Coyote'de bayağı bir durdum. Bir tane görmedim bile hala. Uzaktan görüyorlar. Bir tanesi warning bağırması yapıyor.
Danger warning, warning danger. Neyse bağırıyor. Kimse de gelmiyor abi. Sıfır. Anladığım kadarıyla. Yani oralarda nöbet tutmak pek bir halta yaramadı ama geyik kısmında fena değil. Şuraya gitmeyi planlıyorum. Şu an saat 14:32. Yatsa mıydım ya? Veyahut başka yere de gidebilirim. Mesela şurası şu anda. Burada şey var mı? Ha, burası var. Yakınında ne var buranın? 13.30'da 17 arası var mesela. Şuraya gidip şurada bekleyebilirim. Blacktail Deer. Güzel bu. Blacktail Deer. Çünkü görev olarak da iki tane male Blacktail Deer istiyor galiba. Şimdi göreve tekrar bir bakarız. Görevleri yapınca ekstra bonus veriyor. Şöyle bir göstereyim size. Harvest the male Blacktail Deer. Aynen. Gideceğimiz nokta şurasıdır. Koyamadım mı? Koydum. Kaç metre? 700. Iı. Ya araçla gidiyorum da araç kaç metreye etki yapıyor bilmiyorum. Yani bayağı bir etkisi var. Yürüme 120 metrede falan duyuyorlar. 130 metrede falan. Çömerek de 80 metreye kadar yaklaşabiliyorsun. Ondan sonra ayıkıyorlar durumu ki hani bu milimi milimine geyik için. Dediğim gibi yani koyotalara da yaklaşamadım. Ayılara da, ya ayıyı tabii bayağı kovaladım da ayıyı da hiç devirmiştim yok. Muz bayağı bayağı denk gelebiliyorsun. Uzaktan bakacağız. Şimdi hayvanların klası var diyelim. O rakamlar o. Mesela 4-8 arası ya benim şu an cephanem. Geyikler çoğunlukla 4 oluyor. Şimdi geyikten geyiğe de fark ediyor bu. Blacktail'lar 4'tü galiba. Muzlar 6 mı oluyordu? Ayılar 7 galiba. Hani bir önceki silahım mesela o cephanesi ayıya falan işlemiyor. Onun için bununla dolaşıyorum. Daha yüksek klaslara ulaşabileyim diye. O direkt sağ üstteki rakamı hayvana baktığımız zaman klasını söylüyor hayvanın ama. Yani o tip hayvanların hepsine aynı rakamı yazıyor. Onun dışında bir de hayvanın içinde de çeşitliliği var. Hani easy, very easy falan yazıyor ya. Onlarla da bayağı bir kalitesi değişiyor. Onlara da dikkat etmek lazım. Trivial'lara vuruyoruz mesela. Trivial'lar bir halt vermiyor. 100-200 para veriyor. 0 trophy veriyor. Hiçbir şey vermiyor. Onlara boşu boşuna vurup hiç yani şey yapmamamız lazım. Yani biraz da ayrıntısını öğrendim diyebilirim.
You know, I spotted some tracks earlier, close to where you're at right now. I'll send the coordinates.
Ya ayak izi takibi sıkıntı be. Neyse şu görünecek şimdi. Aha. Aha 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 lan duydun mu? Yakın o bayağı beni duyar ya. Şu ayak izini bir tıklayayım da ondan sonra bakarım ona. Oydu galiba. Şurada bir yerde gördüm. Çömerek gitmem lazım. O bayağı yakın. O beni duyduysa Fizan'a kadar gitmiş bile olabilir. Açıklıkta belki yakalarız.
Warning call. Ah. Bu bayağı ya orada bir şeyden kaçıyor tahmin ediyorum ya da bizden kaçıyor. Ama kaçıyor yani, ona çömerek yaklaşmaya teşebbüs etmek muhtemelen bir halta yaramaz. Bize doğru da gelebilir bizi fark etmediği için oradan bir şeyden kaçıyorsa. O da mümkün, öyle abuk sabuk üstüme üstüme koştukları da oldu. Yani her zaman hayvanların tam davranışını anlamayabilirsin ama tahmin etme oranı da yüksek tabi. Biraz olayı anladıktan sonra. Neyse zaten o tarafa gideceğim. Yakalarsam yolda onu da indiririm. 100 metreden daha yakına geldim. İşareti sildim. Dürbün abi. Dürbün büyük nimet. Yani şurada ben bakıyorum mesela şu haliyle hiçbir halt göremeyip dürbünle bakıp fark edebiliyorsun. O baya baya büyük nimet. Şu an 80'den yakına illaki duyarlar. Ya çömerek yaklaşabilirim, şansımı deneyebilirim. Veyahut ben gidiyorum şöyle bir mekanın yanına. Ağacın dibine çömüyorsun. Hiç görmüyorlar. Sıfır. Yani dibine kadar giriyorlar. Hele o muz yok mu? Baya kör onlar ya. Aha. Görüyor musun? Bak şimdi mesela. Ney bu? Trivial. 5 para etmez. Ney bu? Bu very easy mesela. Bu fena değil. Yanını dönerse. Şuradan da iş yapabilirim aslında da. Dur biraz yaklaşalım. Çöm abi. Ya normalde durduğu yere göre pozisyon almaya teşebbüs edebilirsin ama fazla da yaklaşmayacaksın ya. Ya şuradan en fazla şu önümdeki taşa kadar gitsem o bile şansımı zorlamak olur. Fark ediyor abi geyikler. Anında uzuyorlar. Çıt ses. Şu an Koko o tarafa doğru gitmiyor. Fıs fıs da sıkmadım zaten, o ne kadar iş yapıyor. Bazıları çünkü hiçbir iş yapmıyor falan diyenler var ya. Aha yanını döndü bu. Yok dönmedi, yatıyor. Vurabilirim gibime geliyor. İnşallah vurdum. Tam emin değilim, orada bir tekledi sanki, ben anlamadım niye öyle oldu. Gideyim bakayım. Bu arada ölünce kan oluşuyormuş ki muhtemelen bayıldı hayvan. Burada kan yoktu değil mi? Şu olması lazım. Yok, şu arkadakinde yatıyordu o. Aha. Yes. Bayağı kan revan içinde. Vital organ hit. Aha da bayıldı. Bu silah zaten maşallah var. Deliyor yani. Şuradan şuraya kadar hayatta kalabildi. Bu kadar basit. Harvest diyor da mail. Save harvest. Harvest have been saved and is now available in the trophy management. Harvest diyordu çünkü. Yani harvest illa onu mu yapmak gerekiyor? Evet. Harvest dedim, oldu. Bir tane daha erkek black deer lazım.
Şimdi burada kan var tabi. Bir daha gelirler mi tartışılır. Yakınlarda falan olabiliyor abi. Vurduğum yerin hemen yakınına falan bakıyorum. Denk geldiği oluyor. Mating. Bunu da adam gibi aktif olarak kullanmışlığım yok. Çiftleşme sesini duyduğun zaman %50 şansla 150 metreye kadar galiba sen de çiftleşme sesi çıkartıyorsun. Sözde sana gelmesi gerekiyor. Yersen. Yani burada yine bir miktar gör. Bu ağaç pek bir bak. Biraz cacık bir ağaç da. Çiftleşme sesini verdiği gibi vermen gerekiyormuş. Muş. Dediğim gibi hani tam en azından olayı %100 çözecek kadar, test edecek kadar kullanma şansım olmadı. Zaten biraz deneme yanılma yöntemi bu ya. Hadi bakalım. O da belki erkek. Erkek mi acaba sadece ses çıkartıyor? Kadın da çıkartabilir. Dişi neyse. Bilmiyorum. Aha da erkek. İrkik, irkik. Yalnız minor diyor bak. Bu yani bir cacığın bir tık üstü. Az önce mesela vurduğumuzdan çok daha kötü, öyle diyeyim. Zaten bunların hard'ı yok galiba. Veyahut da çok nadir rastlarsın. Çok da atıp tutmayayım şimdi, öyle aman aman da hayvana denk gelmiştim de yok ama. Kaç metrede acaba? Buradan da düzgün bir atış ona bulamayız ki ya. Ha, kaybettim bile ben onu. Şurada bir yerde değil miydi ha? Harbi <laughs> kaybettim bile. Sabırlı olacaksın abi. Oyunda kesinlikle sabırlı olacaksın. Orası garanti yani. İşte bak, işi öğrenince işin kötüsü var. Bunları es geçiyoruz abi artık bunları yani. Trivial. Az önceki minor. En kötü very easy falan lazım herhalde ya. Hoş bir tanesinin olduğu yerde Miner da hala burada dolanıyor. Kovalayacağım da hepsi gidecek işin kötüsü ya. Diğerlerini bulmam lazım benim. Var mı başka yanında? Bak görüyor musun? Buradan orayı gördü beni. Hoş yürüyorum şu an, çömmüyorum, ayrı konu da. Gördü, tıkır tıkır gidiyor. Biraz daha gideyim böyle, tıkır tıkır gidiyor. Hayırlısı bakalım. Şurada ben bir miktar bekleyeyim, belki biraz daha düzgünü gelir. Hem biraz daha düzgünü hem de mümkünse erkek olanı. Görev için erkek gerekiyor ama düzgünü gelirse vururum yine ya. Bunlar çünkü bir halt vermiyor. Yani 3 kuruş para veriyor. Trofi zaten hiç vermiyor. Kim vardı lan? Ses de gelmedi.
Very easy erkek. Kaç metre lan orası? Bu tarafa doğru gelir mi o ya? Ben çünkü açığa çıksam her türlü görür beni. Metro olarak da emin... Nereye gitti lan? Heh. Metro olarak... Aa, bu değil. Miner. Aa, Miner da şeydi, buraya gitti. Aha, yanlarında very easy. Bak görüyor musun? Bu tam cacık. Bu bir. Öbürü iki miner. En azından very easy'den başlamak lazım. Daha aşağısı çok saçma. Nereye doğru gidiyorsunuz ya? Ve sürüde galiba very easy'den iyisi de yok ha. İşin kötüsü cacık olanlar çok da mal mal dolaşıyor galiba. Galiba. Emin değilim bak. Dikkat ediyorum hep bunlara denk geliyor. Mesela şeyler biraz daha zor gözüküyor. Bak şurada bir yerde o. Aha gördün? Yo, bu da trivial. Miner. Sizin peder nerede ya? Lanet olsun. Orada bir yerde olması lazım. Ama göremiyorum. Bakayım hayırlısı bir yaklaşabilirsem ona. Dediğim gibi sabırlı davranıp hareket etmek lazım. Şeytan dürtüyor. Burada da elk var. Klas seviyesine bak 8. Ama minor abi işte. Tahmin ediyorum bunun da minor'ı bir halt vermez. Trivial minor 1-2 olanlar cacık ya. En azından very easy bulmak lazım. Bunlar tek geziyor galiba. Yani sürü falan göremedim bunun yanında. Maalesef. Diğer sürü de bir türlü yukarı çıkamadı. Şu aşağıda bir yerde kaybettim bunları. Ya burada bir yerde yatıyorlar ya da döndüler, geri mi gittiler? Gelmedi o sürü. Herifler yok piyasada. Neyse yeterince vaktim var ya. 17.30'a kadar. Şu an 15.55. Fıs fıs da sıktım çünkü koku o tarafa doğru gidiyor. Yarım saat yazıyor. Oyun içi yarım saat herhalde. Kıs. Yani. Ya ben şuna şansımı deniyorum ya. Yeterince yakın galiba. Hadi hayırlısı. Şurada vurdum. Nereye gidiyor lan o? Götünden de vurasım hiç yoktu ama. Neyse bir tane de kıçından sıkayım ona. Ölmüş olması lazım. Aynı hayvan değil. Vurdum zaten burada. Pardon. Vallahi ben aynı hayvan sandım ha.
Bu asıl vurduğum. Tamam, bunu güzel vurmuşum. %100 indirdim. Kendisi male. Black tail hop. Harvest. Accept. Tamamdır. Bir tane de burada o zaman kıçından vurdum. Kıçı ve göğsünden vurmak genellikle bir boka yaramıyor. Yani çok böyle ince noktalarına kondurursam belki. Diyeceğim de buradan. Nerede vurdum lan ben onu? Hangisini vurdum ben? Burada vurdum ya. Aha. No vital organs. Hit. Büyük ihtimalle bir alta yaramadı. Hoş, belli bir süre sonra yine bayılabiliyor. Bak, kanama burada devam ediyor. Aha. Belli bir süre sonra yine bayılabiliyor ya bunlar. Çünkü şey yaptığım oldu. Vurdum, dağ tepesinde dolaşıyordu böyle 5 dakika falan izledik. Sonunda bayıldı yani. Bayılabiliyor ileride bir yerde. Bakalım onu da bulabilecek miyim? Coyote hiç gördüğüm ettiğim yok zaten. Buradan devam etmiş. Kanama very low. Ayağından falan vuruyorsun. Ayak kemiğini kırdıysan böyle o ayak topallaya topallaya gidiyor falan. Onları falan da yapmışlar animasyonda. Baya baya şeyi var ya. İnce detayı var. Yani o konuları bile yapmışlar. Bakalım bulabileceğiz mi dalamayı? Aha da buldum. Burada bayılmış. Ya bir iki dakika daha falan peşinden gittim sadece. Böyle aman aman kovalamadım. Ayak, aynen. Bak yine ayak kemiğinden. Götünden vurduğum zaman genellikle hep ayak kemiğine giriyor. Biraz daha üste doğru vurmak lazım şuradan midesini falan delmek için. Onlar biraz daha hayati organ olarak geçiyor. Bunu accept diyebilirim. Sıkıntı değil. Bu arada görevi bitirdim ben değil mi ya? Bakmadım da. Yeni görev veriyor. Ne diyor? Harvest two black male deer. Aa, 70 kilonun üstünde iki tane. Bir tanesi de saydı mı şimdi bunda? İyiymiş. <laughs> Yanlışlıkla görev yaptım. 70 kilonun üstünde iki tane. Ki şu anda biz dürbünle bakarak söyleyemiyoruz ama özellikler içinde o da olması lazım. Özellikler içinden hani bakarak cinsiyeti, bakarak işte kilosu, bakarak yaşı mı? Bir şeyleri var yani, ekstra ıvır zıvırları. Onlara bakabiliyorsun. Falan şurada bir yerde bağırdı, dur bakayım şansımı deneyeyim ama iyi sanmıyorum. Hiç hiç yetişemedim abi, hiç. Ne adamların yeme yerinde, yatma yerinde, pusuya yattım. Koyotelere hiç ya. Bir türlü, bir türlü ulaşamadım. Yalnız just now dedi lan. Bunu Coyote kovalıyor büyük ihtimalle. Hoş, ben koşarak gidiyorum. Ama açık alan olmadığı sürece yatmak bana mantıklı gelmiyor. Mesela açık alana denk gelir gibi oldu. Burada yürüyeceksin. Tepeye de çıktığın zaman çömeceksin mesela.
Ve böyle açıklık bulduğun zaman kontrol edeceksin abi. Şansın yaver gidebiliyor. Hatta bir izin üstünde değilsen, iz yüzünden öyle gösteriyor da şöyle. Şöyle etrafı dolaş. Hani hayvan varsa sen görmüyorsan bile E çıkıyor hani hayvanı gördüğün gibicesinden. Hani onu da kullanmak isteyen kullanabilir tabii. Biraz piçli oluyor işin ama. Gerçekçiliği mındar oluyor öyle diyeyim piçlik derken. Ya şu işi öğrenmem kötü oldu be. <laughs> Trivial trivial arkadaş. Ya hiç de bir halta yaramıyor yani. Zaten karnımızı doyurduk. 2 tane vurduk. 2 tane very easy vurduk galiba. Çok fazla trivial minor falan var. Zaten bu şeylerde easy gördüm bir de galiba en yüksek. Emin de değilim. Aslında şeyden bakabilirim ha. Hunting log'dan latest harvest. 2 tane vurduk. İkisi de fur type common diyor. Ratingleri de ilk vurduğumun 100... Bir dakika. Aynen 9. ayın 19'u. Kaç tane vurdum oğlum ben? Tarih şaşırdı ya. Şunları vurdum galiba. Muhtemelen. 104, 115, 105. 3 tane vurdum lan ben. 3 tane vurdum ben. Tabii bir tanesini de götünden vurdum. Doğru. 3 tane vurdum. Allah. Kafa iyice gitti. Yaşlandık mı? Ne oluyor ya? O zaman yeter bugünlük ya. Bayağı bayağı. İşi çözdüm ya böyle daha da fazla vuracağım. Götürüyor ama oyun. Harbiden götürüyor. Dalıyorsun gidiyorsun. Ama işte biraz işi öğrenmek lazım. Ki şu anda ben daha yeni başını öğrendim. Hani geyikleri falan rahat avlayabiliyorum. Hala ne bir coyote ne bir black bear. Sıfır. Moose da evet bu silah sayesinde bayağı delebildiğim için o arkadaş da pek kaçamıyor artık. Yarma gibi camış. O da pek kurtulamıyor da. Elk biraz daha keyifli mesela. O hani en ufak bir çıtta daha da fena uzuyor hızlı bir şekilde. Açık alanlarda bence yatmak en mantıklısı şu pozisyonda mesela şurası. Bilmiyorum beklense burada da bir şeyler gelebilir de şurası olabilir mesela. Ki gayet kulemiz var. Hala burada avlanmadık. İlginç bir şekilde. Neyse bakarız devamında ya. Para var sonuçta. Para 25.946 oldu. Hey yavrum hey. Bir şeyler satın alırız belki bir dahaki bölüme. Bu bölümde bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen düğmesine basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.